Yayınıma hoş geldiniz. Hindistan'a ait Jammu Havalimanı, evet, şu anda vuruluyor Pakistan tarafından. Hindistan hava savunma sistemleri de aktif edilmiş vaziyette bu saldırıya karşılık vermeye çalışıyorlar. Hindistan dün gece çok yoğun bir şekilde Pakistan'ın Poonch şehrini vurmaya devam etmişti. Ama Pakistan ordusu da Hindistan'ın Jammu Havalimanı'nda çok sayıda drone ile saldırı düzenledi ve birçok alanda da evet yandaki mevzileri, birçok Hindistan'ın oraya kurduğu tahkimatları vurmaya başladı. Tekrar söylüyorum, Hindistan savunma sistemi bunları durdurmaya çalışıyor. Şu anda Hindistan'ın Rajasthan eyaletine bağlı Hissamer kenti yoğun drone saldırısı altında. Bakın, Hindistan drone saldırısı yaptı Pakistan şehirlerine, sınır bölgesindeki şehirlerine. Şimdi de Hindistan'ın Rajasthan eyaleti yoğun bir şekilde Jasmer kenti drone saldırısı altında. Evet, şu anda böyle bir durum var. Karartma uyguluyor buradaki kentler. Şimdi Hindistan'ın işgal altında tuttuğu Keşmir'deki Jammu şehrinden görüntüler geliyor. Yani çok sayıda, evet çok sayıda Pakistan İHA'sı düştü ve onlar tabii ki mühimmatlarla düştüler. Bir nevi kamikaze türü diyebiliriz. Yani İHA ama içinde bomba var bir şekilde. Hindistan bu kadar çok yönlü saldırı bekliyor muydu? Pakistan neden bu kadar sert cevap veriyor? Caydırıcılık ve Hindistan'ın neyle uğraştığını görmesi açısından. Başarılı bence karşı cevaplar. Şimdi garip bir durum daha var. Hindistan'ın Ladakh yakınlarında çok sayıda Çin savaş uçağı tespit edildi. Bu şunu gösteriyor. Pakistan Hava Kuvvetleri'nin saldırılarına Çin de yardım ediyor? Çin de destek mi oluyor? Bu bir ihtimal var. Çünkü çok sayıda böyle haberler düşüyor şu anda ajanslara. Çin dolaylı olarak bu savaşa dahil mi? Bana öyle geliyor ki böyle şeyler oluyor gibi. Hint sınırında da Çin ordusunun hareketliliği, acep Hindistan'ın Çin'le ihtilaflı olduğu bölgelerde Çin'in buraları almak istediğinde böyle bir düşünce uyandırıyor bizde. Şimdiki görüntüler daha net görebilirsiniz. Görüntülerde Keşmir'deki Jammu kentinde Pakistan tarafından vurulan bölgeden çıkan alevler görülüyor. Tekrar ediyorum, Keşmir'in Jammu kentinin Pakistan tarafından vurulan bölge. Çok sayıda İHA düştü ve düştükleri yerlerde cephanelik, askeri araç ve benzeri durumlar var. Yangının bu şekilde alevli olması ve patlamaların büyük olması da burada bir cephanelik olduğunu gösteriyor. Çok sayıda çatışmalardan görüntüler geliyor ekranlarınıza.
Evet, şu anda görüyorsunuz. Şimdi piyade savaşı var. Sanki bir havai fişek gösterisi gibi ama öyle değil. Uçak savarlar, uzun namlulu makineli silahlar. Bunun yanı sıra tabii ki bir nevi hava savunma sistemleri var. Çoklu tabii ki atış sistemleri var. Daha sayabileceğiniz birçok sistem var. Kurşunların, evet kurşunların şu anda bölgede nakşettiği, raks ettiği ve kurşunun ve ateş parçalarının bir nevi gökyüzünü aydınlattığı görüntüler. Piyade savaşı çoktan başladı. Bu savaşta piyade savaşı çoktan başladı değerli izleyenler. Start verdi. Uri ve Kupwara bölgesinde Pakistan ve Hindistan arasında karşılıklı top atışları ve ateşli silahlı çatışmalar var ve şu anda görünüyor. Çok geniş sektörde bir çarpışma söz konusu. Piyade savaşı bu işte, mevziler arası savaş bu. Hava savunma sistemleri daha etkili çöken tarafa tabii ki rakip taraf taarruz edecek daha hızlı. Savaş gitgide yayılıyor. Savaş çok sektörlü oluyor. Son iki günde uçaklar her ne kadar havada olsa bile, kontrollü saldırılar yapılsa bile bu bölgede gördüğümüz gibi İHA'ların, SİHA'ların ve kamikazelerin rallisini görüyoruz. Bir nevi Ukrayna-Rusya savaşı, konvansiyonel savaşlarda artık İHA'ların hem gözlem, hem saldırı, hem de kamikaze gibi kullanılmasını getirdi. Hindistan ordusu tarafından kullanılan, evet, Haroplar, 25 Harop kamikaze İHA, Pakistan tarafından düşürüldüğünü iddia etti Pakistan. Ama bazı ajanslarda da JF-17 savaş uçaklarının düşürüldüğünü, J-10C uçaklarının düşürüldüğünü, yani iki uçak kaybetti diye bilgi var. Ama 4-5 saat önce de bir F-16 düşürdük demişti Hindistan. Şunu görmek istiyorum ben. Düşürdükleri Pakistan uçağın enkazını ajanslarda yayınlasınlar. Pakistan düşürdüğü Fransız Rafale uçağının seri numarasına kadar yayınladı. Yani burada Hindistan söylemden çok düşürdüğü bir uçak varsa ne yapıp edip Pakistanlı yetkililere bu sorular soruluyor burada görüldüğü gibi. Ama ne olursa olsun bir cevap net olmalı. Bu cevapta da enkaz görüntüsü ve düşürdüklerine dair bulguları medya aracılığıyla servis etmeliler. O da Photoshop veya oynama söz konusu değilse. Pakistan ordusu Hindistan'ın Cemmu Havalimanı'nı vuruyor. Evet, Pakistan ordusu Hindistan'ın Cemmu Havalimanı'nı vuruyor, vurmaya devam ediyor. Cemmu kentinden dumanlar yükseliyor.
Hindistan'a soracak olursanız askeri üslerine yapılan saldırıları bertaraf ettiğini ve püskürttüğünü belirtmekteler. Ama bununla ilgili tabii ki ileriki dakikalarda bir şeyler ortaya çıkacak. Şöyle İHA'larla SİHA'larla yaptıkları saldırılar var, tamam. Bu saldırılar var. Ama bir taraftan da burada topçu atışlarıyla bu sektörde bir tutunma ve duruş durumu var. Hindistan'ın Kalender Havalimanı'nı vurdu Pakistan. Ateş çemberi işte onun olduğu belirtiliyor. Yanan bölgede o. Havalimanlarını hedef alıyor Pakistan. Askeri tesisleri hedef alıyor. Bir nevi Hindistan'ın lojistik imkanlarını tamamen ortadan kaldırma amaçlı bir saldırı perspektifi var. Çin ordusu da evet ne oluyor? Hindistan sınırında alarm durumuna geçmiş. Ama Çin saldırır mı? Bence Hindistan iyice dağılmadan, püskül püskül olmadan saldırmaz. Şu anda önlem alıyordur o kadar. Bir son dakika bilgisini tekrar belirtelim. Hindistan'a ait bir Su-30 uçağı, evet Pakistan'ın savunma ekipmanlarıyla Jasmir yakınlarında düşmüş. Yani bir Su-30 uçağı daha düşmüş oldu. Bu şunu gösteriyor. Daha gelişmiş silahlarınız varsa, bu sektörde kullandığınız imkanlarınız biraz varsa 3.5. ve 3. nesil uçakların hiç şansı yok. Bırakın Rafale savaş uçağı bile hava hava füzesiyle nasıl vuruldu? Oysa ki Rafale savaş uçağının Meteor füzeleri var. Burada Meteor füzelerinin farkını göremedik bile. Acaba Pakistan savaş uçaklarının olduğu bölgeler veya onlarda elektronik karıştırıcılar mı var? Yani bir nevi Rafale savaş uçağı, karşıdaki uçağın kendisini saklanım ve gizlenim özellikleri gelişmişse onu vurma şansı oldukça azalıyor. Burada sadece menzilin iş yürütmediği, diğer faktörlerin de önemli olduğu ortaya çıkıyor. Pakistan'ın saldırısında ölen, evet Hindistan askerlerini gösterilen şu anda görüntüler, evet şu andaki görüntüler ölen Hindistan askerleri. Hindistan ordusu şu anda çok yoğun bir savunma durumuna geçti. Bölgede çok yoğun saldırı var. Pakistan ordusu Jammu, demin dediğim gibi Udhampur bölgelerinde çok yoğun bir şekilde ateş gücü kullanıyor. Şimdi Hindistan ordusu tüm sınır boyunca yüksek alarmına geçti. Saldırı mı yapacaklar, ne yapacaklar? Yani daha da büyüyen bir savaş sarmalı. Evet, Pakistan'la dualarımız. Pakistanlı şu anda kardeşlerimize diyorum ki tüm gönlümüzle yanınızdayız, dualarımızda sizdeyiz. İnşallah Pakistan kazanacak. Bir dahaki yayında görüşene kadar lütfen Savaş Haber'ini de izlemeye devam edin.